Ekrem İmamoğlu öğrendiğim kadarıyla Vatan Emniyeti, ya Ümit Özdağ'ın bir gece kaldığı, birkaç saat kaldığı o eksi birdeki nezarethanede tutuluyormuş gerçekten de ve iki gecedir de orada yatıyormuş, nezarethanede yatıyormuş. Ben orayı biliyorum, daha önce kaldım. E, Vatan Emniyeti'nin eksi birinci katında bir yer burası. Böyle L şeklinde bir koridor düşünün. Bir tane böyle bir koridor, bir tane böyle bir koridor. Bu koridorların üzerinde böyle dikey bölünmüş dikdörtgen odacıklar düşünün. Her birinin kapısı aynı paralelde demir parmaklıklarla kapalı, birer duvarla birbirlerine bağlı küçük odacıklar düşünün. Bu odacıkların içerisinde bir ya da iki böyle plastik gibi, sanki böyle altı doldurulmuş şezlong gibi hayal edebilirsiniz. Üzerinde birer battaniye ile birer yatak şilte gibi bir şey düşünün. Nezarethane böyle bir